Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilginç bir ürünle yine karşınızdayım. Kentfaith'in T iki yüz elli dört A S modelini inceleyeceğiz bugün. Bildiğiniz gibi tripodlar bir fotoğrafçı ya da içerik üreticisi için, özellikle video çekenler için de tabii ki çok önemli bir ekipman. Yani fotoğraf makinesini bir kenara koyduğunuz zaman sonrasında satın alınacak en önemli ekipmanların başında sağlam bir tripod geliyor. Tabii bugün piyasayı dolaşırsanız ya da internet sitelerine bakarsanız onlarca farklı model görebilirsiniz. Fiyatlarının çok ucuz olduğu bir takım modeller de dikkatinizi çekmiştir. Özellikle fotoğrafçılığa yeni başlayan öğrenci sınıfındaki arkadaşlara şunu tavsiye etmek istiyorum. Gidip de piyasadaki en ucuz tripodları almayın. Çünkü o satın aldığınız tripodlar bir süre sonra işinize yaramayacak, emin olun. Bugün bu önümde gördüğünüz tripod Kentfaith'in Türkiye'ye de sorunsuz olarak gönderdiği ürünlerden sadece bir tanesi. Kentfaith nokta com nokta tr'de e, tripodların dışında pek çok farklı ekipman ve aksesuar bulabiliyorsunuz ve Türkiye'ye sorunsuz, e, kargo ve gümrük dahil orada gördüğünüz fiyatla gönderim yapabiliyorlar. Ben de bu ürünü o şekilde aldım. Şimdi, e, tripodun tabii bakabileceğimiz pek çok detayı var. Şimdi bu detaylardan biraz bahsedeceğim ama yani tripodun, bir tripod niye alırsınız? Yani çekmiş olduğunuz konuyu sabit bir şekilde sarsıntısız çekmek istersiniz. Tabii ki bunun için de en önemli unsurlardan bir tanesi üzerine bağlayacağınız fotoğraf makinesinin ya da video kameranın, her neyse işte bağlayacağınız, e, ürünün ağırlığı ve tripodun bu ürünü taşıyabilmesi gerekecektir. İncelediğim bu tripodun kendisinin ağırlığı iki kilogram ama teknik özelliklerinde yazanlara göre bu tripod on kilograma kadar yük taşıyabiliyor. Esasında on kilograma kadar yük taşıması demek asla şu değil. Bakın şu, şunun altını çizmek istiyorum. Yani siz buna on kilogramlık bir ekipman bağlayamazsınız esasında. Orada ilginç bir şey var. Hemen şunu söylemek istiyorum. Mesela bunun üzerine taktığınız bir ekipmanınız var. Objektifinizle beraber fotoğraf makinenizin ağırlığı yaklaşık iki kilogram. E, satın aldığınız tripodun aşağı yukarı üç kilogramlık bir ağırlığı taşıyabilmesi gerekiyor. Yani bu tripodun üzerine beş kilogramlık bir yük taşıdığınız zaman da tripodunuzun örneğin yedi buçuk kilogramlık bir yük taşıması gerekiyor ki bugün beş kilogramlık bir, e, ekipman gayet büyük ve, e, ne bileyim işte büyük objektifli bir kocaman makineler olabilir. Standart fotoğraf makineleri, aynasız, işte kompakt ya da D S L R fotoğraf makineleri için bu tripod gerçekten, e, ideal bir seçim olacaktır. Şimdi bu incelediğimiz tabii tripodun birkaç farklı özelliği var. Onlardan bahsedeceğim. Tabii ki dediğim gibi deminden beri bahsettim. Yani bir tripodun sağlam ve üzerine bağlayacağınız fotoğraf makinesini, kamerayı düzgün bir şekilde taşıması gerekiyor. Bu tamam zaten. Bu tripodun birkaç farklı özelliği daha var. Şimdi ben detay çekimleri de yapacağım. Hepsini burada bu açıdan gösteremeyebilirim ama benim en çok ilgimi çekenlerden bir tanesi şu, bakın. Şuradaki vidadan gevşettiğiniz zaman ve şuradaki bu kısım uzuyor ve bu şekilde Bakın bir deve boynu şeklinde de bir hale gelebiliyor. Şimdi pek çok içerik için tepeden de çekim yapmamız gerekiyor ki özellikle kutu açılış videolarında ya da bir takım detayları mutlaka bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bu özelliği ben çok sevdim. Buradan bunları sıkıştırabiliyorsunuz. Ball head'i buradan sıkıştırabiliyorsunuz. Buradan da üç yüz altmış derece dönmesini, e, gevşetip ayarlayabiliyorsunuz yine. Bakın bu şekilde neredeyse tüm çekimleriniz için, tepeden tüm çekimleriniz için gerçekten çok faydalı bir, e, şey. Bunu pek çok tripodda göremiyorsunuz tabii ki. Bu tripodun belki de en büyük özelliklerinden bir tanesi bu diyebilirim. Evet, deve boynu özelliğinden başka bu tripodun ilginç bir diğer özelliği de detaylarda yine göstereceğim. Şuradaki ayağı buradan söküp bir monopod olarak kullanabiliyorsunuz. Monopodun yüksekliği maksimum iki yüz elli santime kadar yükselebiliyor. Evet, yani devasa bir uzunluk diyebiliriz. Bu tripodun üç ayak olarak maksimum yüksekliği ise iki yüz otuz sekiz santim. Yani işte benim boyum ortalama bir seksen falan düşünün. Yani benim boyumdan da çok çok daha yukarıdan da bir takım şeyleri çekebiliyorsunuz. Mesela bazı çekimler yapmak gerektiği zaman standart kullandığınız tripodlar çok yükselmediği zaman, e, eğimli olarak aşağıya bakmak zor olacaktır. Evet, yani bir tripodunuzun iki yüz otuz sekiz santimetreye kadar yükselmesi gerçekten önemli bir özellik ki bu pek çok tripodda olmayan bir şey. Şurada iki tane boğum var. Yani isterseniz bu bir boğumu açıyorsunuz, sonra tekrardan da bir boğum daha buradan yükselebiliyor gördüğünüz gibi. Yani şu haliyle bile gayet uzun olabiliyor. Tripod'un özelliklerinden bir tanesi deve boynu olabilmesi dedik, onu gösterdim. Monopod olması dedik, onun detaylarını da gördünüz. Bir diğer özellik ise bu, e, kafayı ve şu kısmı çevirip tam ters baş aşağı şeklinde aşağıya takabiliyorsunuz. Özellikle makro fotoğraf çekenler konuya biraz yaklaşmak isteyebilirler. O şekilde, e, bu tripodu kullanarak aşağıdaki makro çekimleriniz için konuya çok fazla yaklaşabiliyorsunuz ki gerçi, e, bu tripodun ayakları en az üç farklı açıda açılabiliyor. Yani konuya yine yere en yakın mesafelere getirebiliyorsunuz. Tabii şu orta kısmı ayakları çok açtığınız zaman yukarı çıkarmanız gerekecektir. Tripodun ağırlığı iki kilogram demiştim size. Bu alüminyum alaşımda bir tripod ve kutunun içerisinden çok hoş bir taşıma çantası da çıkıyor. Yani bu çantayla da çok rahatlıkla, e, taşıyabilirsiniz. İsterseniz pek çok sırt çantasında olan özellikle bu tripodu o sırt çantasını gözlerine de koyup da yine o şekilde de taşıyabilirsiniz. Bana kalırsa tripodların ağırlıkları da çok önemli. Çünkü işte ofiste böyle bir ortamda, e, video çekeceğiniz zaman, fotoğraf çekeceğiniz zaman tripodun ağırlığının işte iki kilogram ya da üç kilogram ya da dört kilogram olması hiçbir şey ifade etmeyecektir. Çünkü zaten sabit duruyor. Ancak bir seyahatte bu tripodu yanınızda taşıdığınız zaman işte o zaman, e, bu ağırlık konusu çok önemli oluyor. Bu tripod alüminyum alaşımlı. Evet, yani karbon fiber tripodlar tabii ki çok daha hafif olacaktır ama iki yüz otuz sekiz santime kadar yükselebilen, deve boynu olabilen, işte monopod olarak kullanabileceğiniz bir tripodun iki kilogram ağırlığı da çok olmasa gerek. Bir tripod alırken pek çok özelliğe bakıyoruz tabii. Yani işte markası, malzeme kalitesi, kendi ağırlığı, maksimum yüksekliği, işte taşınabilirliği, sağlamlığı ve tabii ki bir de bu ball head dediğimiz, e, kafa kısmı, yani tripod kafası da çok önemli burada. Şimdi burada esasında iki farklı kısım var burada. Yani normal tripodlarda böyle iki boğum şeklinde görmezsiniz. Mesela şu alt kısım olmaz. Sadece bu tripod, e, kafasını görürsünüz. Bu tripod kafası da daha çok fotoğraf çekimleri için dizayn edilmiş bir kafa gördüğünüz gibi. Burada, e, yine ball head'i gevşetip de istediğiniz açıda bunu çevirip de, e, kullanabiliyorsunuz. Yani yatay, dikey her türlü dönüyor ve, e, dediğim gibi özellikle seyahatlerde bu küçük kafalar oldukça işe yarıyor. Tabii bir tripod aldığınız zaman bunu hani birkaç ay kullanmak için almıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yani bir tripodda yıllardır, e, çalışmanız gerekiyor. Bakın benim şimdi stüdyoda şurada bir, iki, üç, dört tane falan tripod var. Bu sanıyorum beşinci falan oldu. İçeride de olabilir. Yani esasında fotoğraf ve video içerik üreticileri için hani tripod bir şeyin fazlası olmaz denir ya, tripodun fazlası olmazmış da diyebilirim. Gerçekten her iş için farklı bir tripoda ihtiyacınız olabiliyor. Ama bu böyle bir tripodda az önce bahsettiğim özellikler sayesinde, özellikle monopod olabilmesi, işte çok yukarıya çıkabilmesi, deve boynu gibi özellikleri sayesinde tek bir tripodla bile pek çok işlevi de halledebiliyorsunuz böylelikle. Evet, bu tripod modeliyle Kentfaith'in bu tripod modeliyle ilgili anlatabileceklerim kısaca bunlar. Tabii ki, e, kullanımdan kullanıma insanların farklı ihtiyaçları olabilir ama bu kafa fotoğraf çekenlerin neredeyse her türlü konuda işine yarayabileceği bir model olmuş diyebilirim. Kentfaith nokta com nokta tr'de bu tripodu, bunun farklı modellerini ve diğer ekipmanları da bulabilirsiniz. Hatta, e, bana bir de kod tanımladılar. yüzde on beşlik bir indirim kodu var. Onu da açıklama kısmına yazıyorum. Eğer o siteden herhangi bir ürün aldığınız zaman o kodu kullanırsanız da yüzde on beş indirimli olarak satın alabilirsiniz. Benim bu tripodla ilgili anlatabileceklerim kısaca bunlar. Zaten özelliklerini anlattım ve açıklama kısmında da yine kısaca bunları yazacağım. Ama eğer sormak istediğiniz başka şeyler varsa gene yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.